Hiranur Vahyin Işığında İnsanlığa Hizmet sloganıyla hem İslami anlamda hem insani anlamda dünyadaki zulmün kalkması, dünyadaki insanlığın, huzurun, refahın kavuşması için tüm ekip arkadaşlarımızla beraber bu hizmete baş koymuşuz. Özveriyle çalışmaktayız. Ee, bir hoca efendimiz der ki, tok cahiller yetiştirmeyelim. Dolayısıyla mesele sadece karın doyurmak değil. Mesele hem karnını doyurup hem insani anlamda hem İslami anlamda insanları yetiştirmek, Kur'an'a hizmet etmek, insanlığa hizmet etmek. Bu minvalde de elhamdülillah Suriye Savaşı döneminden bu yana altı bin küsür, yedi bine yakın Suriyeli kardeşimizi burada yedirdik, içirdik, barındırdık.
Maşallah.
Bunlara hizmet, eğitimlerine destek olduk, eğitimlerini sağladık. Bunun peşinde şu an Afrika'da yirmi tane kalıcı eserimize, bunun içerisinde on, on küsür tane medrese, Kur'an kursu ve kimi ülkelerde okul bazında yapmış olduğu okullarla oradaki mazlum kıtadaki o çocuklara, o yetimlere bir taraftan sofralar kuruyoruz.
Maşallah. Evet. Maşallah.
Eğitim almalarına destek oluyoruz. Ee, bir taraftan bizlere bağış yapılan adak, akika, şükür kurbanlarını, bu kurbanları da keserek oradaki kardeşlerimizin sofralarına ulaştırıyoruz. Gerek eğitim anlamında olsun, gerek Kur'an'a hizmet anlamında olsun, vahyin ışığında slogan, sloganıyla ve Allah'ın iyilikte ve takvada yarışın düsturuna vazife bilerek hizmetlerimizi idame ediyoruz.
Evet hocam.
Rabbim tüm hayır sahiplerinden razı olsun. Hizmete destek olanların herkesin ne hayır muradı varsa ihsan eylesin.
Amin.
Buradan güzel bir dua edelim. Rabbim dinimini İslam'a, insanlığa, mallarıyla, canlarıyla hizmet eden tüm hayır sahiplerinden razı olsun.
Evet hocam. Amin.
Rabbim sofralarını Halil İbrahim bereketi ihsan eylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kim aç bir mümin doyurursa Allah Celle Celaluhu o kimseyi cennet nimetleriyle nimetlendirecektir buyurmaktadır. Gerek yurt içinde, gerek Filistin'de, Gazze'de, Afrika'da bu sofralar kuran, bu sofraları kurmamıza vesile olan hayır sahiplerinin Rabbim hastalarına şifa versin, dertlerine deva versin, işlerine güçlerine bereket versin, evlatlarını salih salihalardan eylesin.
Amin. Amin.
Ki bugün evlatlar çok büyük bir imtihan.
Amin.
Rabbim evlatlarımızı güzel yetiştirmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Cümlemize bugün bu kardeşlerimizin yetişmesine destek olanlar, zekatlarıyla, infaklarıyla, tasadduklarıyla, hayır hasanatlarıyla tasadduk eden kimselerin Rabbim evlatlarını da salih salihalardan, namaz ehli vatanımıza, milletimize, ümmeti Muhammed'e hayırlı evlatlar eylesin. Bizleri de hizmetlerimizi layıkıyla yerine getirmeye muvaffak eylesin.
Amin.
Rabbim tüm hayır sahiplerinden razı olsun. Bu hizmetler, burası ümmetin yeri, ümmetin hizmetini yapan bir kurum ve vahyin ışığında insanlığa hizmet sloganıyla hizmetlerimizi devam ediyoruz.
Evet.
Devam etmeye de gayret ediyoruz.
Maşallah.
Tüm hayır sahiplerine buradan davetimiz bu hizmete destek olarak bu hayra ortak olup yeryüzüne insanlığa hizmetin ulaşmasına destek olmalarını önemli rica ediyoruz.
Evet. Mesele olabilir. Hocam ağzınıza sağlık, Allah razı olsun. E, duanızı da yaptınız, e, ikramda bulunan, bizleri izleye, izleyen izleyicilerimize iftar duasında da bulundunuz.
Yanına Allah razı olsun.
Allah razı olsun, ağzınıza sağlık, teşekkür ediyoruz. Rabbim hizmetlerinizi daim eylesin, e, de, devamını e, nasip eylesin sizlere.
Amin.